Merhaba, ben Erdem Yildirim. Bugün konumuz PDF oluşturma. Word'de, PowerPoint'te, Photoshop'ta PDF nasıl oluştururuz? Bunları anlatacağım sizlere. Şimdi PDF'imizi oluşturmak için öncelikle bir görsel bulalım. Flaticon.com diye bir site var. Burada istediğiniz her türlü logoları, piktogramları bulabilirsiniz. Ben bir evde kal PDF yapacağım. Bunun için bir ev logosu buluyorum ilk önce. Home diyorum şuraya. Flaticon.com. Örneğin şu olsun. Bunu ben istersen burada PNG olarak veya SVG olarak alabilirim. PNG raster formatıdır. SVG ise vektörel formattır. Ben PNG olarak alıyorum ve başlıyoruz. Word açıyorum. Buraya indirdiğim PNG dosyasını atıyorum. Şimdi bu PNG dosyasının şöyle bir avantajı var. Daha ilerleyen taraflarda göreceğiz. Arkası transparan oluyor. Yani kolaj yaptığımızda arka tarafını beyaz değil, istediğimiz gibi transparan olarak kullanabiliriz. Ama şimdilik tabii Word'de bunu fark edemiyoruz. Evet, bunu buraya koydum diyelim. Altına da evde kal diyelim. Bunun birazcık boyutunu büyütelim. Çok oldu. 56 yapalım. Evet, fena değil. Bunları mesela ortalayalım. Şu şekilde. Bir Word dosyası hazırladık ve bu Word dosyasını PDF yapacağız diyelim. File, Save As, diyelim ki buraya evde kal nokta, buradan PDF seçiyorum. Burada PDF options'larında hangi sayfayı ne yapacağımızı falan soruyor bize. Ve sadece tek bir sayfa yaptığımız için bunda bir problem yok. Save diyorum. Ve bu dosyayı bir PDF olarak oluşturduk. Şimdi PowerPoint'e geçelim. Evet, PowerPoint'i açtık. PowerPoint'in içinde bir template beğenelim. Örneğin şu olsun. Create diyorum.
Buraya daha sonra indirdiğim PNG dosyasını buranın içine atıyorum. Ölçeklendiriyorum. Hatta bunu kopyalayayım. Buraya evde kal diyeyim. Buraya sağ tıklıyorum. Yeni bir slide açıyorum. Ve şuraya da evde kal diyorum. Buraya da bunu yapıştırıyorum. Veya tekrar buradan da sürükleyip bırakabilirim. İndirdiğim yerden, dosyadan vesaire her yerden. Diyelim ki PowerPoint'imi hazırladım ve artık bunu PDF olarak kaydedeceğim. Şimdi ilk başta bakmanız gereken şey bu slide'ın oranları. Yani kaça kaç oranda bir şey yapmak istiyoruz. Onun için bu design'da şurada slide size var. Ben genellikle widescreen kullanılması taraftarıyım artık. Çünkü 4'e 3 oran eski televizyonlarda vardı ama artık hiçbir yeni nesil cihazlarda 4'e 3 oran kullanılmıyor. O yüzden hem prezentasyonlarınızı 16'ya 9 formatta yapmanızı öneriyorum. Evet, PDF olarak kaydedelim. File diyelim, Save As diyelim ve burada şuraya bir yere evde kal PowerPoint .pdf diyorum. Burada Options'ta şurada hangi slide'ı yapacağınızı seçebilirsiniz ama aynen bu şekilde de bırakabilirsiniz. Eğer hepsini yapmak istiyorsanız all diye bırakabilirsiniz. Save diyorum ve PDF olarak kaydetmiş oluyorum. PDF yapmak PowerPoint'te bu kadar basit. Şimdi bir de Photoshop'a gelelim. Photoshop'umuzu açalım. Yeni bir sayfa diyorum. Oranlarımı seçeyim. Mesela şöyle dikey bir format olsun veya yatay mı olsun? Yatay olsun. Bir A4 formatında 297 210 mm A4 formatıdır. Create diyorum. Buraya şimdi yine az önce buradan indirdiğim dosyayı veya istersem klasörlerden bunun üzerine sürükleyip bırakıyorum.
Burada istediğim gibi bunu değiştirebilirim. Ancak bunu yaparken Shift'e basmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer Shift'e basılı tutmazsanız bunun oranları kaçar ve kötü bir görüntü oluşabilir çoğu zaman. Evet, bunu oranlarken eğer Shift'e basılı tutmak istemiyorsanız, çünkü Shift'e basılı tutarken şöyle bir şey var. Eğer bunu resize ederken, yani boyutunu değiştirirken ilk önce elinizi Shift'ten çekip sonra mouse'tan çekerseniz yanlışlıkla, o zaman yine oranlarını bozmuş olursunuz. Ama eğer bunu ilk başta mouse'unuzdan elinizi çekip ondan sonra Shift'ten çekip Enter'a basarsanız o zaman oranlarını bozmamış olursunuz. Bir de diğer bir seçenek de şuradaki zincire tıklamak. Bu zincire tıkladığınız zaman da sanki Shift'e basıyormuş gibi hiç oranlarını bozmadan bu şekilde resize etmiş olursunuz. Sonra yine evde kal diyorum. Hatta yazının rengini de yine siyah yapayım. Birazcık şöyle çekeyim şuraya. Evet. Şöyle ortalayınca zaten şu hiza çıkar. Evet, şimdi bunu PDF yapmak istiyorum. File, Save As. Yine buraya evde kal Photoshop diyelim. Nokta PDF. Photoshop PDF olarak seçiyorum. Save diyorum. OK. Save PDF diyorum. Yes diyorum. Ve yine bunu bir PDF olarak kaydediyorum. Neden PDF? Çünkü PDF çok versatile, her yerde kullanılabilen bir dosya formatı. PDF'i açmak için herhangi bir programa gerek yok. Hem vektörel çalışabiliyorsunuz hem raster olarak çalışabiliyorsunuz. İçinde farklı türde katmanlar barındırabiliyorsunuz. O yüzden dosyalarınızı, sunumlarınızı her zaman PDF olarak kaydetmenizde fayda var diye düşünüyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Sorularınız varsa aşağıya yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.